Bugün de her zamanki gibi sıkıcı. Askeriyeden her zamanki gibi haber yok. Ne oluyor lan?
Kimse yok mu? Zombiler beni yiyecek. Kimse yok mu?
Ne oluyor lan?
Aa, orada birisi var galiba. Zombi mi yoksa?
Hey dur dur! Teslim ol dur.
Sen kimsin?
Elindeki silahı bırak.
Tamam, bıraktım.
Elindeki silahı bırak.
Bıraktım, yaklaşma bana. Sen de zombi olabilirsin.
Ne zombisi ne diyorsun sen?
Komiserim, bütün zombiler beni, bizim ailemizi, bütün dünyayı yediler. Tek ben kaçabildim.
Zombi ne? Zombi ne diyorum sana?
Zombi bir şey işte, ben de bilmiyorum şu an. Etrafta geziniyorlar zombiler.
Lanet olsun, ne saçmaladığının hiçbir farkında değilim şu an, konuşamadım.
Şu anda etraftalar ve bizi de yemeye çalışacaklar. Bizi yiyecekler ve biz öleceğiz.
İlerideki de senin arkadaşındır umarım.
Nerede efendim? Hayır, o benim arkadaşım değil. O bizi, zombi, o bizi öldürecek.
Yaklaşma.
Efendim, o bizi öldürecek. Benim silahım var bir tane.
İşini bitireceğim.
Siz koruyun kendinizi.
Bu da ne böyle?
Efendim yaklaşmayın, öldürür sizi o.
Ay! Ana! Bu pislikler ne de böyle?
İşte efendim, onlar bizi öldürmeye çalışıyor. Bütün dünyadakiler öldürdüler. Şimdi bizde sıra. Bizi de öldürmeye çalışıyorlar.
Lanet olsun. Tek hayatta kalan biz değilizdir umarım. Destek alabileceğimiz birileri yok mu?
Hiç kimse yok efendim. Bütün dünyayı yok ettiler. Tek burası kaldı.
Lanet olsun.
Bütün herkesi yediler. Benim ailemi bile yediler.
O zaman burada hayatta kalmaya çalışacağız. İçeri gel çabuk.
Tamam, geliyorum efendim.
Mermini ise boşa harcama.
Efendim benim mermim var şu anlık.
Neyse. Gel arkada olan bitenleri anlat bana. Burada yaşayabiliriz sonsuza kadar. Dayanabiliriz.
Efendim dayanabilir miyiz? Dayanamayız da.
Tamam.
Çünkü bütün zombiler bizi, bizim... Efendim.
<laughs> Ulan, ulan ne garip adamsın, konuşamıyorsun. Bu şeyde beni...
Efendim korkudan konuşamıyorum. Bütün ailemizi yedi bunlar.
Pekala, pekala.
Bunlar tükenmeyen bir canavarlar.
Pekala, sakin ol. Şimdi yapacaklarımız bununla sonlanmayacak tabii ki de. O zombiden daha fazlası var demiştin değil mi?
Efendim bütün dünyayı yok edecekler bunlar. Bütün insanları yiyecekler.
Neden burada fazla yok peki he?
Efendim bilmiyorum, şehirde bir sürü vardı. Beni yemeye çalışıyorlardı.
Çünkü şehirdeki o salak profesörler, insanların o başa getirdiği profesörler hiçbir şey yapamadı. Ve insanlar onlara güvendiler. Anlıyor musun?
Anlıyorum efendim.
Benim de bir arkadaşım profesördü. Fakat sonradan mafyaya çalışmaya başladı. Hiçbir profesöre güvenilmez bu hayatta.
Benimle gel.
Geldim efendim, bir dakika.
Burada hayatta kalabiliriz. Burası bir sığınak.
Efendim mühimmatımız fazla yok galiba.
Var var, merak etme sen.
Bakayım efendim aşağıya.
Aşağıya bak fakat alma.
Tamam efendim.
Tamam mı? Onlar bize ileride lazım olacaklar. Ah, lanet olsun. Ne oluyor? Ne oluyor? Dünyaya ne oldu böyle? Lanet olsun.
İyi ki bu adama şey yapmışım. Yoksa zombilere yenecektim. Bir sürü de silah var. Çok iyi oldu. Ona göre de çok iyi oldu. Bana göre de çok iyi oldu.
Vay küçük yavrucuk. Ne yapıyorsun burada? Lanet olsun. Senin acı çekmen için yapıyorum.
Efendim ne oluyor dışarıda?
Merak etme, bir şey olmadı.
Efendim benimle gelin. Bir sürü zombi var ileride.
Bir dakika dur.
Şu tarafta.
Isırığın yok değil mi?
Efendim bakın hiçbir yerimde ısırık yok.
Peki sen bana neden ısırığın var mı diye? Az önce o uzaktan öyle dedin bana.
Efendim siz de zombi olabilirdiniz. Ben de bilmiyordum.
Isırığı olanlar zombi mi oluyor?
Evet efendim, sizi ısırıyor zombiler, sonra sizi yiyorlar. Efendim şu tarafta bir sürü var. Benimle gelin.
Pekala. Evimizi kaybetmememiz lazım ama.
Yok efendim, evimizi kaybetmeyiz evinizi.
Ben burayı yıllardan beri biliyorum ama bir işlevi olacağını da düşünmüyorum.
Efendim bakın burada bir sürüleri var. Bir sürü var.
Evet, o pislikleri şimdi cehenneme göndereceğim. Hepsi.
Efendim bazıları zırhlı. Ya bence hiç dalaşmayalım.
Seni pislikler, sizi pislikler. Hepsini öldüreceğim, hepsini. Gel buraya hadi. Lanet olsun. Bu benim yıllar önceki arkadaşım, dur. Kafasında kep var bunun da. Yaklaşma dur, öldürmek istemiyorum seni. Hayır. Artık çok geç. Hey.
Efendim bunların bazıları zırhlı.
Az önce arkadaşımı öldürdüm.
Efendim canınızdan daha iyi bir şey olamaz.
Bir
Efendim burada bir şey var bakın. İleride.
mağara gibi bir yer mi?
Evet efendim. Efendim size zarar gelmesin.
Heh, zor kurtulduk. Pislikler.
Burası değil efendim.
Lanet olsun, buraya girmeyelim. Boş ver. Burada orası yıllar önceki bir maden. Oranın hikayeleri fazla iyi değil.
Tamam efendim, eve gidelim hadi. Evi kaybetmiş de olabiliriz.
Merak etme, kaybetmeyiz. Ben buraları avcumun içi gibi biliyorum. İnşallah. Aa gel gel, benimle gel. Evi görünüyor. Pekala, burada sonsuza dek dayanabiliriz ama.
Efendim fazla mühimmatınız yok şu anlık.
Evet, sanırım öyle bu yarı pislikler için.
Efendim bunlar her yerdeler. Şehri bütün hepsi bastı. Şehirde artık hiçbir yer zombisiz yok.
Pekala. Gel benim yanıma gel.
Lanet olsun.
Efendim bunlardan çürük et düşüyor. Bozulmuş et.
Gel benim yanıma gel. Burada sana soracaklarım var.
Efendim mi?
Geç şuraya otur. İsmin ne ha?
Benim ismim
Aa, ne? Söylesene ismini.
Ahmet efendim benim adım.
Ahmet mi? He, memnun oldum.
Evet.
Benimki de Necdet.
Tamam efendim.
Necdet komutan de bana.
Komutanım desem efendim.
O da olur.
Tamam komutanım.
Yaşın kaç?
20 efendim, zor kurtuldum bunlardan. Bunların hepsi pislik. Lanet olsun.
Daha çok gençsin. Dur, kurşununu boş harcama. Ben 45 yaşındayım.
Tamam komutanım. Bütün ailemi öldürdüler. Bütün akrabamı öldürdüler. Tek ben sağ kaldım.
Benim de az önce arkadaşımı öldürmüşler maalesef. Başındaki kepten anladım. Lanet olsun. Normalde yalnız değildim.
Kimler vardı efendim?
Bir arkadaşım vardı. Fakat o arkadaşım maalesef az önce ölmüş. Zombiye çevrilmiş.
Efendim sizde şırınga var mı?
Ne şırıngası? Ha, evet, olması lazım.
Efendim belki onları insana dönüştürebiliriz. Belki dönüştüremeyiz.
O şırıngalar sadece zehirleri gidermek için.
Tamam efendim.
Onların bir işlevi yok. Kapıyı fazla açık tutma.
Tamam efendim.
Zombi sesleri geliyor. Gel onları bir temizleyelim.
Evinizin etrafına bakın efendim. Belki yakalanmış olabilirler.
Burası son model korunmalı bir yer.
Son model. Evet efendim.
Yani fazla koruması olmasa da işte son model sayılır. Yalnız ben çok acıktım. Yemek.
Efendim ben de acıktım.
Benimle gel. Lanet olsun. Pisliklerin sesi var ama kendileri yok maalesef. Bulsam hepsini öldüreceğim.
Efendim sizin ailenize ne oldu?
Benim ailem mi?
Evet.
Onları yıllar önce trafik kazasında kaybettim.
Geçmiş olsun.
Bir şey değil. Benimle gel. Yemeğin var mı?
Yok efendim. Ama pişmemiş etlerim var. Vereyim mi size?
Pişmemiş mi? Sen gel dışarı gel.
Evet.
Vereyim sana pişmiş koyun eti vereyim. Tabii konservedeler. Birazını bana verir misin? Ya dur bekle, ben vereyim sana.
51 tane var.
Efendim tamam.
Al.
Efendim ben üst katı göremedim de üst kata da bakabilir miyim buraya?
Üst kat yok. He, üst kat var.
Burası.
Almamışsın yalnız etleri.
Aldım efendim. 20 tane.
Ha, bunları da atmışım yanlış.
Efendim sizin bir sürü merminiz var da bunları hiç harcamıyor musunuz?
Onları idareli kullanmaya çalışıyorum. İyi ki de idareli kullanıyorum. Yoksa şu an bitmiştik. Lanet olsun.
Efendim dışarıda yağmur yağıyor galiba. Yok yağmıyormuş.
Bu gece biraz dışarıda oturalım.
Efendim zombi sesleri geliyor efendim. Sizi korumam için ben dışarıya çıkıyorum.
Dikkat et.
Efendim siz içeride durun.
Ne içeride durması. Arkadaşımın intikamını alacağım hepsinden. Gel buraya seni pislik. Ah!
Bütün hepsini öldürelim. Efendim burada şey var.
Bu da ne böyle?
Efendim bunlar çok kötü vuruyor. Efendim öleceğim.
Hallettim pisliği.
Efendim mermi çıktı bundan.
Mermiyi al, mermiyi al. İşimize çok yarayacak. Ne mermisi? Bir dakika, sen mermi mi dedin?
Ok.
O şeylerden mermi mi düşüyor?
Evet. Bakın.
Vay canına. Ver onları bana.
Alın efendim. Komutanım.
Benim silahlarıma yarayan mermiler.
Efendim şunları da şu bir yere atacağım. Eşyam çok.
Pekala. Hayır, lanet olsun. Ah, bacağımı şeye çarptım. Bekle bir dakika, onların anlayacağı dilden konuşacağım. Bu küçük tabancalarla olmaz bu iş.
Efendim bana da verecek misiniz?
Şimdilik sen onunla güvenlisin. 20 yaşındaki bir çocuğa fazla büyük silah verirsem devlet beni ileride cezalandırır.
Efendim devlet mi var burada?
Bak, benim bir mesleğim var. Senin yok. Anlıyor musun? Asker değilsin. Silah ruhsatın yok. Daha önce ne kadar silah kullandın ha?
Bir sürü silah kullandım efendim.
Senin baban ne iş yapıyor? Silahçı falan mı yani?
Asker efendim.
Ha, o yerden biliyorsun. Sana eğitiyordu demek.
Evet efendim.
İyi.
Zaten profesörler diyordu ileride şey çıkacak diyorlardı.
Ne?
Zombi istilası. Ve babam bana eğitmeye başladı.
Ananı satayım.
Bu benim babam mı yoksa?
Kim?
Efendim bu önümdeki benim babam galiba. Yok efendim değilmiş. Ben başka birisiymiş.
Eğer gördüğün baban olsaydı halamın bıyıkları olurdu. Bunu hiçbir zaman unutma. Neyse. Bu pisliklerin silahları da mı var galiba he?
Evet efendim. Efendim buraya gelmeyin sakınlıkta.
Öldürdüm o yanındaki okçuyu. İyi nişancıyım değil mi?
Efendim sizde sniper mı var?
Evet, nereden anladın?
Şimdi tek attınız.
Öldürdüm. Benim için bu pisliklerin hiçbir işlevi yok. Devamı gelsin. Lanet olsun.
Efendim bana da verecek misiniz?
Şu anlık hayır.
Efendim bunda şey var. Bakın.
Bunlar niye birbiriyle savaşıyorlar?
Efendim birbirlerini öldürüyorlar yaşamak için.
Pislikler. Bu pisliklerden daha çok var.
Efendim size şey ok atacağım.
Çok mu? Ver. Dur bekle. Ay, seni satayım be. Bu pisliği tabancamla halledeceğim. O ateşi sen ettin değil mi?
Hangisini efendim?
Neyse. Bir önemi yok.
Efendim alın.
Ver bana.
Efendim kemik de atmış. Onu da size verdim. Kemik.
Evet, bu gece biraz savunacağız kendimizi beyler.
Efendim gelin.
Creeper. Bu da ne?
<gasps> Efendim o çok tehlikeli.
Bu Creeper'lar önceden de vardı. Lanet olası pislikler. Creeper'ları bilir misin?
Evet efendim. Her yeri patlatıyorlar.
O senin övdüğün profesörler işte yarattı bu lanet şeyi. DNA'sıyla oynadı. Normalde o bir domuzdu.
Efendim.
Evet artık. Neredesin sen ha?
Evin içindeyim efendim.
Gelsene, burada savunma yapıyorum.
Efendim ben de sniper alayım mı?
Hayır, alma.
Tamam efendim.
Bu arada sana telsiz vereceğim. Al bu telsizi. Al şunu. Aldın mı?
Alamadım. Aldım efendim, aldım.
Evet, bende de var onun. Haberleşiriz.
Efendim bana da sniper verir misiniz? Bunda hiç adam öldürmüyor. <gasps> Efendim burada bir tane ışınlanan adam var.
Nereden biliyorsun?
Enderman galiba ismi.
Silahımın menzili mi yetmiyor? O pisliği yakından halledeceğim.
Efendim bunlar kaçıyor.
Lanet.
Efendim bana vuruyor efendim. Efendim bu çok nalet bir şey.
O pislik.
Efendim geliyor. <gasps> Efendim öleceğim.
Mermi isabet etmiyor bu pisliğe.
Efendim eve gidiyorum.
Onu elimle... Eve kaç, eve kaç. Hayır. Ananı satayım seni.
Efendim!
Hey neredesin?
Buradayım efendim.
Nasıl ölmedin he?
Ölmedim efendim. Bu beni bir yere götürdü.
O zaman dal. Dur dalma dur hayır.
Efendim sizin için dalarım ya.
Bu şeylerin gözüne bakmamamız gerekiyor galiba.
Bir de vurmamamız efendim.
Lanet olsun.
Efendim suya düştüm, çıkamıyorum.
Neredesin?
Burada hemen çıktım efendim, çıktım.
Çıkman gerekiyor zaten. Bu pisliklerden burada daha çok var.
Efendim yine bir Enderman var. Beni öldürecek.
Aa! Ulan!
Efendim ne oldu?
Zombiler bana saldırıyor. Az kaldı ısırıyordu kolumu.
Gelin mi efendim yanınıza? Burada bir tane creeper patlamış. Şu bilim adamları var ya, Allah cezalarını versin.
Lanet olsun. Az kaldı geberiyorduk. Eve gitmenin vakti geldi artık. Çok yoruldum.
Efendim burada bana bir şey saldırıyor. Efendim ben buraya toprak koyacaktım da.
Boş ver koyma.
Tamam.
Neyse.
Efendim zombiler saldırıyor.
Isıramaz seni o.
Efendim bu da bana saldırıyor.
Lanet olsun. Çabuk eve kaçalım. Çabuk. Çabuk peşimden gel çabuk. O pislik seni öldürebilir. Kendisine bulaşanları öldürüyor galiba. Pislik şey. Ulan sıkıştım buraya. Tamam. Tamam. Eve gel. Dur eve gelme ya da dur. Gel dışarıda yemeğimizi yiyelim.
Efendim öldürebilir bu bizi.
Gel boş ver gel. Oturalım şurada yemeği.
Efendim bunların üstünü kapatın bence. Asit yağmuru gelecek diyorlar.
Profesörler onu da yapacak galiba.
Çünkü efendim buralar hep şey yapabilir.
Geç otur şuraya. Neyse. Artık onların işini daha sonra bitireceğiz.